Hepinize saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar. Bu türkümüz Demirci Hasan için gelsin. Büyük dinamacıyı maşallah. Pek yokuşmuş cavur asarın yolları. Gınalı da verdik mor karanfil dalları. Yakmada hafizem benden başka ellere. Beni de vuran topalların Mehmet'i. İneğinden danası, kızı bana yanmış, ne karışır anası. Çılgın Hasan.
Bir hasardan öbür hasara geçtin mi? Akıbette kanını bir damlada içtin mi? On üç on beş delikanlının içinde Topalların Mehmet'i seçtin mi? Hadülen de hadülen yine yine yanmasın. Kızı bana yanmış ne karışır anası.